Merhaba çocuklar. Ee, bu dersimizde noktalama işaretlerine devam edeceğiz. Öncesinde size soru işaretiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ee, ekranda gördüğünüz cümleyi okuyalım birlikte. Hangisi daha faydalı olur bilemiyorum demiş. Bu bir soru cümlesi mi? Nasıl anlıyorduk? Cevap bekliyor mu bizden? Ona bakıyorduk. Tekrar okuyalım. Hangisi daha faydalı olur bilemiyorum. Bizden bir cevap istemiyor çocuklar. O yüzden sonuna nokta kullanıyoruz. Bakın eğer bilemiyorum kelimesini kullanmasaydı hangisi daha faydalı olur? O zaman soru sorduğu için buraya soru işareti koyabilirdik. Ama bilemiyorumu eklediği için soru anlamı olmaktan çıkıyor. Normal bir cümle oluyor. O yüzden sonuna nokta koyuyoruz. Diğer cümlemize bakalım. Neden ağlıyor anlamadım. Bakın burada bize soru sormuyor. O yüzden sonuna nokta koyduk. Ama anlamadım kelimesini çıkarırsak neden ağlıyor? Soru sorduğu için sadece cümlenin burası olsaydı neden ağlıyordan sonra soru işareti koyabilirdik. Ama cümlemiz bitmemiş, devam ettiği için ve bu tamamlandığında soru anlamı taşımadığı için sonuna nokta koyuyoruz çocuklar. Şimdi ünlem işaretine geçiyoruz. Hatırlıyorsanız ünlem işaretini biz nerelerde kullanıyorduk? Sevinç, acı, korku, şaşırma gibi duyguları anlatan cümlelerden sonra ünlem işareti kullanıyorduk. Ünlem işaretimizi hatırlıyor musunuz? Bakın acıdan, korkudan, şaşırmaktan bizim i'miz ters dönmüştü ve ne olmuştu? Ünlem işareti olmuştu. Örnekler verelim çocuklar ünlem işaretimize. Ondan öncesinde bazı kelimeler bize ünlem işareti koymamız gerektiğini hatırlatan kelimeler var. Bakalım mı o kelimelere? Hadi bakalım. Mesela çocuklar bir cümlede ah, tüh, vah, oley, yuppi, oh, of, eyvah, yaşasın gibi ifadeler görürseniz ünlem işareti koyabilirsiniz. Tekrar edelim. Ah, tüh, vah, oley, yuppi, oh, of, eyvah, yaşasın. Bakın bu kelimeler bize sevinç, korku, şaşırma ifadelerini anlattığı için çocuklar bu kelimelerden sonra ünlem işaretini kullanabilirsiniz. Örnek verelim. Mesela yaşasın.
Babam geldi. Bakın babasının gelmesine sevindiği için, sevinme duygusu olduğu için yaşasından sonra ünlem işaretini kullandık. Oh! Nihayet seni gördüm. Bakın çocuklar, oh demiş, ondan sonra hemen ünlem işaretini kullandım. Peki çocuklar, bir şey daha vardı. Seslenme, uyarı ve hitap sözlerinden sonra da ünlem işaretini kullanıyorduk. Nasıldı mesela? Hey! Sesleniyor bakın. Buraya bakar mısın? Bakın seslenmeden sonra da ünlem işaretini kullandık. Ya da uyarı demiş. Uyarı ne olabilir? Dikkat! Köpek var. Bakın uyardığı için de ünlem işaretini kullanabiliyoruz. Peki ünlem işaretini kullanırken çocuklar dikkat etmemiz gereken bir özellik var. Ee, ünlem işaretimizi kullanırken ünlem bildiren ifadelerin sonuna da ünlem işareti koyabiliriz. Veya ünlem bildiren cümlelerin sonuna da ünlem işaretini kullanabiliriz. Örnekle bir anlamaya çalışalım. Hey, buraya baksana. Burada ünlem bildiren kelime hangisi? Hey. Bakın ünlem bildiren kelimenin sonuna ünlem işareti koyabilirim. Hey, buraya baksana. Nokta. Veya çocuklar, hey buraya baksana. Bu nasıl bir cümle? Ünlem bildiren bir cümle olduğu için cümlenin sonuna da ünlem işareti koyabilirim. Bakın ünlem bildiren kelimenin sonuna da ünlem işareti kullanabilirim veya ünlem bildiren cümlenin sonuna da ünlem işaretini kullanabilirim. Örneğimize devam edelim. Eyvah, geç kaldım. Ünlem bildiren kelimemiz hangisi çocuklar? Eyvah. Bakın ünlem bildiren kelimenin sonuna da kullanabilirim ünlem işaretini. Veya ünlem bildiren cümlenin sonuna da ünlem işaretini kullanabilirim. Anlaştık mı çocuklar? Şimdi uzun çizgimize geçelim çocuklar. Uzun çizgiyi geçen seneden hatırlıyor musunuz? Nerelerde uzun çizgiyi kullanıyorduk biz?
Evet, konuşmalarda uzun çizgiyi kullanıyorduk. Hatta biz uzun çizgiye aynı zamanda konuşma çizgisi de diyorduk. O zaman bir de uzun çizgiye bakalım. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanırız çocuklar. Satırın başındaysa konuşma, o zaman uzun çizgi veya konuşma çizgisini kullanabiliriz. Örnek verelim. Saatiniz kaç acaba? üç. Teşekkür ederim. O da rica ederim demiş. Bakın satır başında, konuşmaların hepsi satırın başındaysa bu konuşmaları göstermek için konuşma çizgisini kullanırız çocuklar. Uzun çizginin diğer bir adı konuşma çizgisi. Bakın konuşuyor. Saatiniz kaç acaba? Konuşma çizgisini kullandım. üç. Konuşma çizgisi. Teşekkür ederim. Konuşma çizgimiz. O da rica ederim dedi. Yine konuşma çizgimizi kullandık. Noktalama işaretlerine kısa çizgiyle devam ediyoruz. Kısa çizgiyi nerelerde kullanıyorduk biz? Birincisi satır sonuna sığmayan kelimeleri bölerken kullanıyorduk. Örneğin çocuklar, mesela bu benim bir defterim olsun, bir kağıdım olsun. Kağıdıma yazı yazıyorum. Ali dün okula, bakın okula buraya sığmayacak. O yüzden çocuklar kısa çizgimi koyuyorum. Okula gelmedi. Bakın satır sonuna okula kelimesi sığmayacağı için kısa çizgimi koyup aşağıda yazmaya devam ettim. Peki çocuklar, bu kısa çizgimi kafama göre mi koyuyorum? Mesela şöyle yapsam olur mu? Ali dün ok, a sığmadı deyip kısa çizgimi koysam ok, ula gelmedi. Böyle kullanabilir miyim kısa çizgiyi? Hayır, kullanamam çocuklar. Kısa çizgiyi kullanmak için kelimeleri hecelerinden ayırmam gerekiyor. Bakın okurken de zaten bir tuhaflık var, hissediyorsunuz. Ali dün ok ula gelmedi. Bakın ok ula diyoruz. O yüzden bir değişiklik olduğunu hissediyoruz. O yüzden yanlış koyduğunuzu anlayabilirsiniz çocuklar. Bu cümleye baktığımızda Ali dün okula, okula dediğimizde bir sıkıntı olmadığını görebiliyorsunuz çocuklar. Peki biz bu kısa çizgiyi başka nerelerde kullanıyoruz?
Matematikte kullanıyoruz. Hatırlıyor musunuz? Matematikte hangi işareti yaparken kullanıyoruz? Çıkarma işlemini yaparken kullanıyoruz çocuklar. Ne diyoruz mesela? on beş kısa çizgi. Artık matematikte ona eksi diyoruz. on beş eksi yedi sekiz şeklinde burada da kısa çizgiyi kullanıyoruz çocuklar. Başka nerede kullanıyoruz? Üçüncü olarak, yani son olarak kısa çizgiyi çocuklar heceleri göstermek için de kullanıyoruz. Bakalım mesela dedi ki bize kalem kelimesinin hecelerini göster. Ne yapıyorum? K kısa çizgi lem. Bakın hecelerini göstermek için de kullandım. Veya iletişim I L T Şim. Öyleyse çocuklar tekrar edelim. Kısa çizgileri, kısa çizgiyi nerede kullanabiliyormuşuz? Satır sonuna sığmayan kelimeleri bölerken kullanıyormuşuz. Matematikte çıkarma işlemini yazarken kullanıyormuşuz. Üçüncüsü de Türkçe'de kelimenin hecelerini gösterirken kısa çizgiyi kullanabiliyormuşuz. Çizgiyle ilgili bilmemiz gereken bir özellik var çocuklar. Cümlemize bakalım. Ece dün okula gelmedi. Bu cümleyi doğru yazılmış mı? Aslında doğru yazılmış gibi duruyor ama doğru yazılmamış çocuklar. Neden peki? Cümlenin sonunda, yani satırın sonunda tek bir harf tek başına kalmış. O harfi. Kalabiliyor muydu o tek başına? Hayır, kalamıyordu. Neden kalamıyordu? Çünkü tek başına canı sıkılır, korkabilir. O yüzden ne diyorduk? Satır sonunda tek bir harf tek başına kalmaz diyorduk çocuklar. Bunu bu şekilde yazmamalıyız. Nasıl yazabiliriz peki? Ece dün oku kısa çizgi la. Bakın O harfi tek başına kalmamış oldu. Onun yanına K ve U harfini getirdim. Ece dün okula gelmedi. Tekrar söylüyorum çocuklar. Satır sonunda yalnız başına bir harf kalmaz. Çünkü canı sıkılır, korkar. Kısa çizgiyi kullanırken çocuklar satır sonunda tek bir harf kalmayacağı gibi satır sonunda da tek bir harf kalmaz. Bakalım mesela gece, V, D. Bakın O sığmadığı için kısa çizgi koydum. Video izledim. Doğru olur mu? Olmaz çocuklar. Çünkü bakın satırın sonunda O harfi tek başına kaldı. Tek başına kalamaz çocuklar. Peki doğrusu nasıl olmalı? Gece video izledim.
Evet çocuklar, satır başında da tek bir harf kalmaz, satır sonunda da tek bir harf kalmaz. Noktalama işaretlerine kısa çizgiyle devam ediyoruz. Kısa çizgiyi nerelerde kullanıyorduk biz? Birincisi, satır sonuna sığmayan kelimeleri bölerken kullanıyorduk. Örneğin çocuklar, mesela bu benim bir defterim olsun, bir kağıdım olsun. Kağıdıma yazı yazıyorum. Ali dün okula, bakın okula buraya sığmayacak. O yüzden çocuklar kısa çizgimi koyuyorum. Okula gelmedi. Bakın satır sonuna okula kelimesi sığmayacağı için kısa çizgimi koyup aşağıda yazmaya devam ettim. Peki çocuklar, bu kısa çizgimi kafama göre mi koyuyorum? Mesela şöyle yapsam olur mu? Ali dün ok, a sığmadı deyip kısa çizgimi koysam ok, ula gelmedi. Böyle kullanabilir miyim kısa çizgiyi? Hayır, kullanamam çocuklar. Kısa çizgiyi kullanmak için kelimeleri hecelerinden ayırmam gerekiyor. Bakın okurken de zaten bir tuhaflık var, hissediyorsunuz. Ali dün ok ula gelmedi. Bakın ok ula diyoruz. O yüzden bir değişiklik olduğunu hissediyoruz. O yüzden yanlış koyduğunuzu anlayabilirsiniz çocuklar. Bu cümleye baktığımızda Ali dün okula, okula dediğimizde bir sıkıntı olmadığını görebiliyorsunuz çocuklar. Peki biz bu kısa çizgiyi başka nerelerde kullanıyoruz? Matematikte kullanıyoruz. Hatırlıyor musunuz? Matematikte hangi işareti yaparken kullanıyoruz? Çıkarma işlemini yaparken kullanıyoruz çocuklar. Ne diyoruz mesela? on beş kısa çizgi. Artık matematikte ona eksi diyoruz. on beş eksi yedi sekiz şeklinde burada da kısa çizgiyi kullanıyoruz çocuklar. Başka nerede kullanıyoruz? Üçüncü olarak, yani son olarak kısa çizgiyi çocuklar heceleri göstermek için de kullanıyoruz. Bakalım mesela dedi ki bize kalem kelimesinin hecelerini göster. Ne yapıyorum? K kısa çizgi lem. Bakın hecelerini göstermek için de kullandım. Veya iletişim I, L, T, şim. Öyleyse çocuklar tekrar edelim. Kısa çizgileri, kısa çizgiyi nerede kullanabiliyormuşuz? Satır sonuna sığmayan kelimeleri bölerken kullanıyormuşuz. Matematikte çıkarma işlemini yazarken kullanıyormuşuz.
Üçüncüsü de Türkçe'de kelimenin hecelerini gösterirken kısa çizgiyi kullanabiliyor. Çizgiyle ilgili bilmemiz gereken bir özellik var çocuklar. Cümlemize bakalım. Ece dün okula gelmedi. Bu cümleyi doğru yazılmış mı? Aslında doğru yazılmış gibi duruyor ama doğru yazılmamış çocuklar. Neden peki? Cümlenin sonunda, yani satırın sonunda tek bir harf tek başına kalmış. O harfi. Kalabiliyor muydu o tek başına? Hayır, kalamıyordu. Neden kalamıyordu? Çünkü tek başına canı sıkılır, korkabilir. O yüzden ne diyorduk? Satır sonunda tek bir harf tek başına kalmaz diyorduk çocuklar. Bunu bu şekilde yazmamalıyız. Nasıl yazabiliriz peki? Ece dün oku kısa çizgi la. Bakın O harfi tek başına kalmamış oldu. Onun yanına K ve U harfini getirdim. Ece dün okula gelmedi. Tekrar söylüyorum çocuklar. Satır sonunda yalnız başına bir harf kalmaz. Çünkü canı sıkılır, korkar. Kısa çizgiyi kullanırken çocuklar satır sonunda tek bir harf kalmayacağı gibi satır sonunda da tek bir harf kalmaz. Bakalım mesela gece, V, D. Bakın O sığmadığı için kısa çizgi koydum. Video izledim. Doğru olur mu? Olmaz çocuklar. Çünkü bakın satırın sonunda O harfi tek başına kaldı. Tek başına kalamaz çocuklar. Peki doğrusu nasıl olmalı? Gece video izledim. Evet çocuklar, satır başında da tek bir harf kalmaz. Satır sonunda da tek bir harf kalmaz.